Yol arkadaşım Celal'le düşündük, taşındık. Sonunda rotamızı Mindanao Adası'na çevirmeye karar verdik. Mindanao Adası'nda ulaşım genel olarak yanımda görmüş olduğunuz jipneylerle ve bu üç tekerlekli rikşalarla sağlanıyor. Matambay Nehri'nde dolaşırken Müslümanları ziyaret etmeye karar verdik.
1521 yılında İspanyollar Filipinleri işgal etti. Bu işgal genişledi ve Müslümanların topraklarına da girmek istediler.
Ülkenin en fakir kesimini oluşturan Müslümanlar daha çok köylerde ve kırsal kesimlerde yaşıyor. Moro İslami Kurtuluş Cephesi Mindanao Adası'nda yaşayan Müslümanların tamamına yakınını Filipinler yönetimine karşı örgütlemiş. Rota ekibi olarak şu an Mindanao Adası'nda Ömer İbnül Hattab kampındayız.